Evet, şimdi şöyle çıkmış bir trigonometri sorusu var. Hemen bakalım. A demiş sıfır ile doksan derece arasında ama dahil değil. Tamam. O bilgiyi kullanacağız muhakkak denklemde. Cos kare A eksi cos iki A eşittir sin iki A eşitliğini sağlayan A değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi şıklara bakıyorum. Tan A, cos A, kot A, kosekant A, sinüs iki A. Şık, şıkların çoğunluğu A ile değil mi? Yani iki A yok. Bir tane iki A var. O da Edirne'de. O zaman şöyle bir şey yapalım bak. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu iki A'ları parçalayalım. Neye göre parçalayalım? Yarım açıya göre hemen bir parçalayalım. Cos kare A o bir dursun. Cos iki A'yı parçalayalım. Cos iki A, iki A'yı parçalayalım. Şimdi cos iki A'nın parçalanması üç şeye göre oluşuyor. Ne onlar? Cos kare A eksi sin kare A veya bir eksi iki sin kare A ya da iki cos kare A eksi bir. Şimdi ben hangisini kullanacağım? Şunu kullanacağım. Şu iki cos kare A eksi bir. Neden bunu kullanacağım? Bak çünkü bunun sebebi var. Çünkü burada cos kare A var. Oradan birini götürsün bakalım acaba farklı bir bir şey mi gelir oradan falan diye düşünmem lazım. Yani bir benzerlik yakalamam lazım. Böyle bir benzerlik yakaladım. Yazalım yerine. iki cos kare A eksi bir eşittir sinüs iki A. Neydi o? Sin iki çarpı sin A çarpı kosinüs A. Tamam. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi eksiyi içeriye dağıttım. Sonra şuradan bir çıkarttım. Buradan ne geldi? Eksi cos kare A artı bir geldi. Şuradan ne geldi? iki sin A çarpı kosinüs A geldi. Şöyle biri bir yalnız bırakalım. Tamam mı? Şöyle trigonometrik ifadeleri bir tarafa, normal ifadeleri bir tarafa toplayalım. bir eşittir iki sin A çarpı cos A artı cos kare A. Şöyle sığdıralım. Oğlum nasıl yazıyorum lan çivi yazısı gibi. Neyse devam ediyorum. Şimdi ifade burada tıkandı gibi sanki. Hmm, ne yapacağız? bir. Ulan bana bir neyi çağrıştırıyor ya? bir bana bir şeyi çağrıştırıyor trigonometride. Neyi çağrıştırıyor? Sin kare A artı cos kare A eşittir bir. Ya bekleme, yaz yerine yaz. Seri. Sin kare A. Şurada bir yerine yazıyorum bak. Sin kare A artı cos kare A eşittir iki sin A çarpı cos A artı Kos kare A. Hop, ne oldu? Kos kareler birbirini götürdü. Buradan ne geldi? Sin kare A eşittir iki çarpı sin A çarpı kosinüs A. Tamam mı? Şimdi elimizde bu denklem kaldı. Şimdi bir dur. Burada bir dur. Şimdi soruyu çözmeye çok yaklaştık, tamam mı? Ama burada önemli bir adım var. Şöyle bir temizliyorum şuraları. Ve şunu güzelce yukarıya alıyorum. Şöyle farklı bir renkte alayım. Kırmızı da alayım. Şöyle. Ne dedik? iki sin A çarpı kosinüs A eşit sin kare A'ya dedik, değil mi? Şimdi burada sorunun bana başlangıçta verdiği bilgiyi kullanacağım. Şunu kullanacağım. Şimdi ben burada direkt bunu görür görmez kafama göre sin A ile şuradaki bir sin kare A'nın biri birbirini götürür diyemem. Kafama göre diyemem. Bunu yapacağım fakat bu bilgiye dayanarak yapacağım. Niye? Eğer benim A değerim burada sıfır değerine eşit olsaydı sinüs sıfır gelirdi ve bu sıfıra eşit olurdu. Ve bunların içlerinden biri sıfır olması demek benim burada direkt sadeleştirememem, yani kök kaybetmem demektir. Ama benim buradaki A değerim sıfıra eşit olmadığı için ben kök kaybı olmadan sadeleştirebiliyorumdur demektir. Evet. Sadeleştirdim kök kaybı olmadan. iki kosinüs A eşittir sinüs A geldi. Tamam mı? Kosinüsü karşıya attım, paydaya, paydaya attım çünkü çarpma durumunda. Buradan sinüs A bölü kosinüs A eşittir iki geldi. Bu ne demek aslında? Tanjant A eşittir ikiymiş. Tamam mı? Buna dayanarak üçgenimi oluşturuyorum. Şöyle bir üçgen oluşturalım buna dayanarak. A bilgisini dayanarak. Şurası dik. Tamam mı? Şurası A. Şimdi tanjant A karşı bölü komşu. Karşısı işi iki, komşusu bir. Şurası da kök beş geliyor Pisagor'dan. Tamam. Şimdi buna göre hangileri doğrudur demiş. Hangisi doğrudur demiş. Tanjant A bir bölü beş demiş. Hayır, iki. Kotanjant A iki bölü kök beş demiş. Hayır. Kotanjantım benim bir bölü iki. Kosinüs A bir bölü kök beş. Kosinüs A komşu bölü hipotenüs. Gerçekten de bir bölü kök beş geliyor. Cevabım Ceyhan. Denizli'ye bakalım. Kosekant A. Kosekant A neydi? bir bölü sinüs A. Yani sinüsün takla atmış hali. Sinüs ne? iki bölü kök beş. Takla attır. Kök beş bölü iki. Yanlış. Kök beş demiş. Sinüs iki A. Bunu da şöyle hesaplayabiliriz. iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A. Yani iki çarpı sinüs A neydi? iki bölü kök beş. Kosinüs A ne? bir bölü kök beş. Buradan da dört bölü beş geliyor. Bu da yanlış. Cevabım Ceyhan oluyor. Bu da çıkmış bir soru. İyi çalışmalar.